Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Wojak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar birkaç saatin ardından sonra ben birkaç saat boyunca Frank'le oynadım. Kaybede kaybede yani o kadar eksi veriyor ki oyun, bir de az kupa kazanınca uzun süre boyunca Frank'le oynadım. En sonunda otuz beş rank yapmamı son dokuz kupa kaldı. İlk önce arkadaşlar Cakes ve Cakes'in takipçilerinden cidden çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde otuz üç abone olduk. Yani otuz üç abone nedir ya? Onlar sayesinde on bir abone kazandık. Ve arkadaşlar son dokuz kupa arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorsunuz inanmayın ama bir günde arkadaşlar yemin ederim ki otuz beş rank Frank yaptım. Daha dün çıkardım. sıfır kupaydı. Size yemin ediyorum ki bir günde otuz beş rank yaptım. Neyse çok bekletmeden o zaman başlayalım. Bir günde yani herhalde rekor bende herhalde. En erken otuz beş rank yapma rekoru. Rekor herhalde ben de bilmiyorum ama. Hemen şunu şöyle kıralım. Yani gene normal maçlar kolay. Yani maçlar kolay. Ama işte bazen kaybedebiliyorsunuz. Bu, özellikle sekiz bitler çok zor. sekiz bitler çok güçlü olduğu için. Çok güzel. Burada çok güzel yerde yakaladım. Yani arkadaşlar bugün yani birçok şey yaşadım. Abi Frank'i dünya birincisi, Türkiye birincisi yaptık. Ondan sonra yani bir günde otuz beş rank yaptım Frank'i. Şimdi yapacağım şimdi. Birinci olur muyuz bilmiyorum ama Bo var. Bo da çok güçlü. Ultim olsaymış keşke ya. O bombayı yemeyeceğim. Oy son anda be. Arkadaşlar son maç. Yemin ederim son maç. otuz beş rank olduktan sonra arkadaşlar bir maç daha da yapacağım. Bakalım otuz beş rankı geçince bakalım maçlar nasıl oluyormuş. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım.
Of. Oğlum kaybetmeyelim de eksi on üç falan yemeyelim sonra. Arkadaşlar sekizinci olsak bile eksi on bir veriyor oyun bize. Yani o yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Yani botlara falan hiç dalmak istemiyorum. Sonunda da alacağım. Bu yüzden de yeterince yük toplamayı düşünüyorum. Yani doğrusu toplamaya çalışacağım. Canı az olan botlara saldıracağım sadece. Yeterince yük toplamam lazım. Hayır, onu ben alacaktım lan. Hadi lan. Ya kaçma ya. Üf, tam da yakalamıştım he. Arkadaşlar. Hadi lan. Alır mıyız? Vay namussuz. Kaçtı. Abi kazanır mıyız? Hadi. Hadi lan. yedi yüz yirmi iki can. İşte bu be. Abi. Şaka mı? Arkadaşlar otuz beş rank Frank yaptım. S S alalım hemen. Arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun diyenlere çok teşekkürlerim. Çok teşekkür ederim. Abi bir de daha yedi seviye arkadaşlar. yedi seviyede Frank'i otuz beş rank yaptım bir günde bir de. Şaka gibi. Mesela diğer mesela liderlik tablolarındaki göstereyim. Mesela Hayra on seviyede mesela yapmış. Mesela sonra dokuz seviyeyi yapmış var. dokuz seviye var. on. Yani, yani çoğunlukla on dokuz yapan var. Buradan muhtemelen bu Cakes ve Cakes'in takipçileri gene yorum yağdıracak. Hayırlı olsun diyenlere çok teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.